Evet, aslında maçla alakalı tabii konuşmak isterdim ama e, maçın hangi, yani bu maç bir daha tekrarlanır mı, tekrarlanmaz mı ki bize göre bu müsabakanın bir daha oynanması gerekiyor ki bir, bir kural hatası var. Eğer top e, hakem atışında iki oyuncuya değmediğinde rakip kaleye gol olursa kale vuruşuyla, diğer kaleye gol oluyorsa köşe vuruşuyla başlıyor. Bizim bildiğimiz bu. E, bu yüzden müsabakayla alakalı çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Şunu söylemek istiyorum. Çok yanlış anlaşılmayacağımı düşünerek, işte tiyatro, sinema hep bir başrol oyuncuları vardır. Ve diğer oyuncular bu başrol oyuncusunun işini yapmaya çalışmazlar. Yani rol çalmazlar açıkçası. Ama bu müsabakada başlangıcından itibaren hakem arkadaşımız maalesef yaptığı hatalar, hakem hataları ve en sonunda yaptığı kural hatasıyla da bugünkü sahnede sergilenen ve başrol oyuncuları, futbolcular olan bir rolü kendi üstlenmeye çalıştı. Böyle olunca da çok bir hoş tablo ortaya çıkmadı. Biraz önce de Recep hocamla konuştum, Recep Uçar hocamla. Sadece benim vicdanım değil, takımın vicdanı böyle gerektirdiği için, onların da bu anlamda düşündükleri için golden sonra kendi kalelerini açarak bize ikinci golü yapmamızı sağladılar. Doğru ve yapılması gereken hareketti. Bence doğru yaptılar. Ama başında da söylediğim gibi bu müsabakanın kanımca, kanımızca tekrar oynanacağını düşüneceğimiz için müsabakayla alakalı bir yorum yapmak istemiyorum.
Sorusu olan var mı?
Ee, saha içerisi hocam çok karıştı bir anda. Ertuğrul Hoca e, oyundan atıldı.
Evet.
E, hocanın atılma sebebi neydi? Hani hakem oyunu ne, ne gerekçe gö- göstererek attı?
Ben onu tam göremedim. O, o ara tam Recep Hoca ile konuşuyordum. Pozisyonu da çok iyi görememiştim. Ee, nasıl bir reaksiyona karşı atıldığını görmedim açıkçası.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.